Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık. Dedemiz kurdu bu şirketi bizim. Kanunlarla, taş toprağın içinde, tırnaklarıyla, kazıya kazıya kurdu bu şirketi.
Kesilmişse cezam boşa temiz, düşlerin gereksiz. Bir gün değişecek bir şeyler hem de hiç bedelsiz.
İnsan ömrü, üç yüz yıla yükselebilir. Bologna Üniversitesi.
Hiç sırası değil.
Kurban olayım bana dokunmayın.
Türkiye'de emeklilik yaşı iki yüz yetmiş beşe yükselecek yakında belli oldu.
Bizde Tsubasa var. Her türlü kupa bizim, rahat olun. Siz meyvadan Kojiro'yu bilmiyorsunuz. Meyva diye kulüp mü olur lan? Meyva değil. Meyva. Çok fena oynuyor o çocuk. Nasıl ya, bir başrol daha mı var?
Aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, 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 broxoti.
Aha şılıp, aha şılıp, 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 şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, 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 aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Brokhoti. Şılıp, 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 şılıp.
Brokhoti.
حبيبي شلب، baby شلب، حبيبي شلب، baby شلب، حبيبي شلب، baby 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 baby. Şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Brokhoti.
Aha şılıp, aha şılıp, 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 şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, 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 şılıp. Aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, şılıp, şılıp. Brokhoti. Şılıp, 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 şılıp. Brokhoti. حبيبي شلب، baby شلب، حبيبي شلب، baby شلب، حبيبي شلب، baby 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 baby. شلب شلب شلب. Aha şılıp, aha şılıp, aha şılıp, şılıp şılıp. Aha şılıp, aha şılıp, şılıp şılıp.
İnsan ömrü, üç yüz yıla yükselebilir. Bologna Üniversitesi.
Hiç sırası değil.
Kurban olayım bana dokunmayın.
Türkiye'de emeklilik yaşı iki yüz yetmiş beşe yükselecek yakında belli oldu.
Bizde Tsubasa var, her türlü kupa bizim, rahat olun. Siz meyvadan Kojiro'yu bilmiyorsunuz. Meyva diye kulüp mü olur lan? Meyva değil, meyva. Çok fena oynuyor o çocuk. Nasıl ya, bir başrol daha mı var?
Dur dur dur.
Özür dilerim bey amca.
Nereye koşuyorsun böyle?
Camiye ezan okundu.
E hadi koş. Koş bakalım. Koşarak camiye giden çocukları olan bir milleti ancak inancından vazgeçirirsek yok edebiliriz.
Ben Müslüman değilim. Abi Müslüman değilim ben de.
Sizi esir yetti hey edilin oğulları tekrar doğan cesur yigit kaynasın deli turkanın.
Gitti kuş kondu dalına, çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey gitti kuş kondu dalına, çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey.
İşte bir kızla tanışmanı sağlayacak kural: gerçek bir bağlantı kurmak istiyorsan, samimiyetinle öne çık. İnsanlar sahte tavırları hemen anlarlar. Kızlarla tanışırken kendin ol ama en iyi versiyonunu göster. İlgi alanlarını paylaş ve onlarınkine saygı duy. Gülümsemen her zaman en iyi aksesuarındır. Pozitif enerji yay ve karşındakini de pozitif hissettir. Bir kızla konuşurken, onun söylediklerine gerçekten kulak ver, dinlemek, anlamak demektir ve bu çok önemlidir.
Kesilmişse cezan boşa temiz, düşlerin gereksiz. Bir gün değişecek bir şeyler hamdi hiç bedelsiz.
Şılap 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 şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap şılap. Aha şılap şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap. Broxoti. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap şılap. Aha şılap şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap. Aha şılap. Aha şılap. Şılap şılap. Broxoti.
Şalop. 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 حبيبي شلب، baby شلب، حبيبي شلب، baby شلب، حبيبي شلب، baby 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 baby. Şalop, şalop, şalop. Aha şalop, aha şalop, aha şalop, şalop, şalop. Aha şalop, aha şalop, şalop, şalop.
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan. Ara kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu sarışın kızlar, görürüm kalbim sızlar.
Aha şalop, aha şalop, şalop, şalop.
Aha şılıp, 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 aha şılıp. Aha şılıp, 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 aha şılıp.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente.
Aha şılıp, aha şılıp, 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 brokoti.
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu sarışın kızlar, görürüm kalbim sızlar.
Bizde Tsubasa var, her türlü kupa bizim, rahat olun. Siz meyvadan Kojiro'yu bilmiyorsunuz. Meyva diye kulüp mü olur lan? Meyva değil, meyva. Çok fena oynuyor o çocuk. Nasıl ya, bir başrol daha mı var? Bizde Tsubasa var, her türlü kupa bizim, rahat olun. Siz meyvadan Kojiro'yu bilmiyorsunuz. Meyva diye kulüp mü olur lan? Meyva değil, meyva. Çok fena oynuyor o çocuk. Nasıl ya, bir başrol daha mı var?
Bir yavşak yarasa yedi, yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi?
Whatever you'd like to do, I'm all for it. There's nothing sacred.
Aman bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç.